beş Kasım iki bin yirmi bir star nokta com nokta tr. Doçent Doktor Resul Kurt. Emeklilik için eksik primler nasıl tamamlanır? Emeklilik için gereken şartlardan birisi de prim gün sayısının doldurulmasıdır. Özellikle kayıt dışı çalışanlarla çalışmadıkları dönemde sigorta primi yapmayanlar, ev hanımları ve öğrenciler için isteğe bağlı sigortaya devam etme imkanı vardır. S G K mevzuatına göre Türkiye'de ikamet edenlerle Türkiye'de ikamet etmekteyken sosyal güvenlik sözleşmesi imzalanmamış ülkelerdeki Türk vatandaşlarından beş bin beş yüz on sayılı kanuna tabi zorunlu sigortalı olmayı gerektirecek şekilde çalışmayan, sigortalı olarak çalışmakla birlikte ay içerisinde otuz günden az çalışan ya da tam gün çalışmayanlar, kendi sigortalılıkları nedeniyle Türkiye'de sosyal güvenlik kanunlarına göre malullük ve yaşlılık aylığı almayanlar, on sekiz yaşını dolduranlar, bir on iki bin sekiz tarihinden önce mülga kanunlarına göre isteğe bağlı sigortaya devam edenler, herhangi bir işleme gerek kalmaksızın isteğe bağlı sigortalılıkları devam ettirilmektedir. Başvuru, İsteğe bağlı sigortalı olmak isteyenlerin ikametgahlarının bulunduğu sosyal güvenlik merkezlerine başvurmaları veya e-devlet üzerinden isteğe bağlı sigorta başvurusu yapmaları gerekmektedir. Başlangıcı, isteğe bağlı sigortalılık, müracaatın S G K kayıtlarına intikal ettiği tarihi takip eden günden itibaren başlamaktadır. İsteğe bağlı sigortalılık süresi dört B yani Bağkur kapsamında sigortalılık süresi olarak kabul edilmektedir. Prim oranı, isteğe bağlı sigorta priminde kişinin tercihine göre prime esas kazancın alt sınırıyla üst sınırı arasında belirlenen prime esas aylık kazancın yüzde otuz ikisidir. Örneğin asgari ücretten ödeme yapmak isteyenler için bin yüz kırk dört virgül seksen Türk lirası prim ödenmesi gerekmektedir. Özellikle emeklilik planlamasında isteğe bağlı sigortanın Bağkur kapsamında sayılmasından dolayı dikkat edilmesi gerekmektedir. Son yedi yılda hangi statüye göre prim ödenmişse bu statü şartlarına göre emeklilik koşulları belirlenmektedir. Örneğin emekliliğine dört yıl kalan bir sigortalının bu sürede dört yıl isteğe bağlı sigorta prim ödemesi halinde emeklilik şartları Bağkur şartlarına göre hesaplanmaktadır.